Çok atıyorlar boş silah, boş yere. Ulan bir gavura atsan bari. Bekleyin bakalım, belki bir Tel Aviv'in üzerine gideriz inşallah. He? E adam geliyor bize doğru. Bize gelince ne olacak? Ha, Amerikan senatörü ne demiş? Türkiye'ye doğru bu iş gözüküyor ama demiş, Türkleri de hafife almamak lazım. Ulan ne Türkleri? Müslümanları hafife almamak lazım. Türkler de Müslümanlara en büyük hizmeti yapan bir millettir. Dolayısıyla bu İslam, bu iman, millet şehit olmak için can atıyor burada. Hele bir serbest olmuş. Hele bir gelsinler. Hele bir gelsin. Lübnan'a girmeye mi benzer bakalım ha şimdi. Hele gel. Tükürüğünle boğar millet, asker gelmeden millet bitirirsin işinizi. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu. Bu millette cevher var. Zaten şehit olmak isteyen dolu adam var. Değil mi? Onun için kafire kurşunları sakla. Boş yere ne kurşunları atıyorsun? Yahudi buraya girmek istiyor, Yunan buraya girmek istiyor. Bütün dünyanın gavuru Türkiye'ye, İslam ülkelerine, Suriye'ye, Lübnan'a saldırıyor. Filistin'i zaten perişan ettiler. Bütün dünyanın gavuruna karşı bir savaş var. Savaş çıkacak illa ki. Biz size yıllardır ne dedik? İç savaş var, dış savaş var diye diye keşif ehli bize öldü. on beş yirmi sene evvel bu şekil bize söyledi. Önünüz bunu göreceksiniz dedi bana.